İspanya bile 114 bin tonluk üretimi var. Mut dolayısıyla dünyadaki kayısı üretiminde önemli olan pek çok Avrupa ülkesinden bile çok fazla üretime sahip aslında. Burada arkadaşlar size bir harita göstermek istiyorum. Neden? Mut belki pek çok kişi bilmiyor, Türkiye'de de bilenler az. Dünyada aslında en erken kayısıyı çıkartan merkez. Ve bunu da tabii ki son yıllarda çok daha iyi kullanıyoruz ama bunun daha da geliştirilmesi lazım. İki aşamada cereyan ediyor. Bu ne demektir? Hasat olumu koparılmaya hazır olma durumu, yani toplanması gereken zamana geldiğini işaret ediyor. Ama yeme olumu ise ürünün maksimum lezzete ve aromaya eriştiği, tüketime en uygun olduğu zaman. Hasatın erken veya geç yapılması, az sonra bahsedeceğim. Hasatın ürüne uygun yapılmaması, kalifiye iş gücünün kullanılmaması, yani işi bilen kişilerin hasatta kullanılmaması da son derece önemli. Ekoloji, iklim özelliği önemli yine hasatta, yani hasatı tayin etme zamanı anlamında. Üretim amacı taze mi tüketilecek, sofralık, kurutmalık mı yoksa sanayilik mi? Ona göre de hasatın yapılma tarzı değişkenlik gösteriyor. Yani örneğin birazdan göstereceğim yine bir çeşit trinte kayısını, mesela Yunan çeşidi trinte kayısı var.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak tarımın her alanına destek vermeye çalışıyoruz. Mersin'den baktığımızda Mut gerçekten tarım noktasında çok ciddi bir öneme sahip. Biz de bunun bilinciyle aslında yola çıkıyoruz. Tarıma destek verirken Mut ilçesini biraz daha aslında kayırıyor gibi gözüküyoruz. 161, ya 3 yılda 161 bin metre sulama borusunun 40 bin metresini buraya, Mut'a vermişiz. Bu da aslında Mut'a verdiğimiz önemi gösteriyor. Makina, ekipman desteği sağlıyoruz. Burada üretilen ürünlerin katma değere dönüşmesi adına zeytin boylama makinası, ceviz soyma makinası, erik boylama makinası gibi alet ekipmanı ilçemize, kooperatiflerimize vererek ürünlerin daha katma değerli hale gelmesini sağlıyoruz. Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesiyle üreticilerimizin, hayvancılıkla uğraşan üreticilerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Onlara artık herkes biliyor projemizi. 25 tane damızlık hayvan veriyoruz. 4 ton yem dağıtıyoruz. Aynı zamanda da bir yıllık aşılarını yapıyoruz. Yani aslında yapmak istediğimiz şu: projenin sürdürülebilir hale gelmesi açısından bir üreticinin neye ihtiyacı varsa ayağa kalkacak seviyedeki tüm ihtiyaçlarını Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak karşılıyoruz.
Bunun yanı sıra aynı zamanda eğitime önem veriyoruz. Mersin Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak da Mut ilçesinin stratejik öneme sahip olan ürünü kayısı hasat tekniklerinin hem modernize hali hem de özellikle kayısıda hasat döneminin önemi çok başka diye başka, şöyle başka, yani olgunlaşma zamanıyla olgunlaşma zamanının iyi belirlenmesiyle beraber pazarlama alanında da ciddi öne geçmiş oluyor ürünlerimiz. Bizler Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak tarımın öneminin farkında, üreticinin tam yanında olmaya da devam edeceğiz.
Evet, Mut dünyada kayısının en erken çıktığı merkez. Bir mikroklima özelliğe sahip. Kuzeyinde Toros Dağları var ve güney yamaçlarında kayısı bahçeleri kurulmuş. Türkiye'de en erken çıkmasının yanı sıra tüm Avrupa ülkelerinde de Mut'ta kayısı en erken çıkıyor. Fakat erken çıkmasından ziyade bir takım sorunlar var. Özellikle bunlardan biz bugün hasatla ilgili konulara değindik. Hasatın erken veya geç yapılması ne şekilde zarar veriyor? Bunları engellemek için neler yapmamız gerekir? Ve en uygun hasat dönemini nasıl belirliyoruz? Bu konuda üreticilere bilgi vermeye çalıştık. Bu vesileyle tabii ki hem ülke ekonomisine zararın azaltılması hem de üreticilerin kar marjının yükseltilmesi amacını taşımaktaydı bu eğitimin amacı. Büyükşehir'de bu tip faaliyetlere çok büyük önem veriyor. O bağlamda da üreticiler adına Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkürlerimi sunarım.
Çok teşekkür ederim böyle bir şeyde bulundukları için. Hocamız gerçekten çok güzel bilgilendirdi. Biz hasatın tamamen içinde olduğumuz için söylediği her noktasına kadar her şeyin biz farkındayız. Ama bunu çiftçilerimiz, üreticilerimiz bunun bilincinde değil. Onlar tonaj peşinde. Biz bahçeye işçiyi götürdüğümüz zaman diyorlar ki hani hocamızın bahsettiği şekil bir hasat yapıldığında bir kişi 100-150 kilo civarı hasat yapabiliyorsa mesela bizim üreticilerimiz bizden 250-300 kilo kişi başı hasat istiyor. Onlar kaliteli hasat değil, tonajlı hasat peşinde oldukları için biz bu sorunu hep yaşadık ve yaşayacağız. Bahçe sahiplerinin daha bilinçli olması, çiftçilerin daha bilinçli olması. Hani onlar bize demeli ki mesela biz bu şekilde hasat istiyoruz. Ağır, temiz.
Mut bölgesinde yaklaşık bir yıldır buradayım. Bölgede soğuklama süreçlerini tam olarak bilmemekteyiz. Hani internet sitemizde yazdığımızda meteorolojinin internet sitesinde de aynı şekilde birkaç ürünü gösteriyor ama onun haricindeki ürünleri göstermiyor. Bölgemizde zaten don olayları geçen yıl çok büyük, başlı başına bir sıkıntıydı. Bu yıl don olmadı ama yine de soğuklama süresini tam almadığını düşünmekteyiz bazı çeşitlerde. Rüzgardan dolayı ve yağmur, aşırı yağmurdan dolayı çiçeklenmelerde dökülmeler meydana geldi.
Yine de bölgemizde üretim olarak güzel bir potansiyele sahip. Türkiye'nin bilindiği gibi çok kayısı üretimini en iyi burası yapıyor ama Türkiye ve dünyada Mut'un adı hiç duyulmuyor. Yani hocamıza çok teşekkür ederiz. Vermiş olduğu bilgiler gerçekten çok doğru. İşte işçilik en baştaki bizim burada hasat döneminde işçiler meyveyi böyle elleriyle sıkmadan nazik ve güzel bir şekilde koparmaları gerekiyor. Sepetin içerisine koyarken yumuşak bir şekilde bırakmaları gerekiyor.